Örgütleme süreci, temel yönetim fonksiyonlarının ilki olan planlama ile yakından ilgilidir. Örgütleme, planların uygulanması için gerekli ortamın ve koşulların gerçek hayatta bir araya getirilmesidir. Planlama aşamasında nelerin yapılacağı sadece taslak olarak belirlenirken, örgütlenme aşamasında bu taslağı uygulamaya koymayı sağlayacak tüm ayrıntılar hazır hale getirilir. Örgütleme, bir işletmenin hedeflerine ulaşabilmesi için gerekli yetki ve sorumlulukların dağıtılmasını içerir. Örgütse, örgütleme sonucu oluşan yapıya verilen isimdir. İki veya daha fazla kişinin belirli bir amaç doğrultusunda birlikte ve beraber çalışmasını sağlayan yapı olarak tanımlanır. Konuyla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar örgüt, örgütleme, örgütleme ilkeleri, formalleşme, merkezileşme, merkezileşmeme, emir komuta zinciri, bölümlendirme, kontrol alanı ve örgüt yapıları şeklindedir. Bu programı izledikten sonra örgüt ve örgütleme kavramları ne ifade eder? Örgütleme ilkeleri nelerdir? Örgüt tasarımlarında geleneksel ve modern yapılar nelerdir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Örgütleme fonksiyonu planlamada belirlenen faaliyetlerin netleştirilmesini, işleri yapacak kişilerin ve aralarındaki ilişkilerin belirlenmesiyle yer, araç ve yöntemlerin hazırlanmasını içerir. Diğer bir ifadeyle örgütleme, planlanan yapının kurulmasıdır. Kadrolaşmanın gerçekleşmesini içeren bir süreçtir. Örgüt, biçimsel ve biçimsel olmayan örgütün bir arada bulunduğu karmaşık bir bütünü ifade eder. Biçimsel örgüt, çalışanlar ve kaynaklar arasındaki biçimsel ilişkilerin olması anlamına gelir. Biçimsel olmayan örgütse gayri resmi grup ve ilişkileri içerir. Örgütleme fonksiyonunun etkin bir biçimde yerine getirebilmesi için bazı ilkeler doğrultusunda hareket edilmesi gerekir. Örgütleme ilkeleri, iş bölümü ve uzmanlaşma, bölümlendirme, emir komuta zinciri, kontrol alanı, merkezileşme, merkezileşmeme ve formelleşmedir. İş bölümü ve uzmanlaşma işlerin küçük parçalara ayrılarak bir kişinin uzmanlaştığı işin bir bölümünü yapmasıdır. Bugün birçok yönetici uzmanlaşmayı çalışanların daha verimli olmasını sağladığı için önemli bir düzenleme mekanizması olarak görür. Bölümlendirme, işletmeye ait faaliyetleri sınıflandırarak kümelere ayırma yoluyla amaçlara daha kolay ulaşılmasını sağlama faaliyetidir.
Bölümlendirmenin işlevsel, ürün, coğrafi, müşteri ve süreç temelli olmak üzere 5 yaygın biçimi vardır. İşlevsel yani fonksiyonlara göre bölümlendirme, işletmede mal ya da hizmet üretmek için gerekli temel işlevlere göre örgüt yapılarının oluşturulmasıdır. Coğrafi yani bölgesel temelli bölümlendirme, faaliyetlerin coğrafik bölgelere göre gruplandırılmasıdır. Ürün temelli bölümlendirme, birden çok ürün üreten örgütlerde üretilen her bir ürün veya ürün grubu için ayrı bir birim oluşturulmasıdır. Süreç temelli bölümlendirme, işlerin süreçlerine göre oluşturduğu örgütlerde tercih edilen bu sistemde bölümlere ayırma, üretimdeki süreçlere veya kullanılan donanıma göre olabilir. Müşteri temelli bölümlendirme, birbirinden farklı özellik ve beklentiye sahip müşterilerin bulunduğu durumlarda, bu müşteri gruplarının birer bölüm olarak oluşturulmasını esas alan yapıdır. Emir komuta zinciri yetki doğrultusunda en üst seviyeden en düşük seviyeye kadar kimin kime rapor vereceğini açıklar. Emir komuta zincirinde yöneticiler yetkiye sahiptir ve çalışanlar atandıkları görevi gerçekleştirme sorumluluğunu taşırlar. Yine bu ilkeye göre bir kişi bir yöneticiye bağlı olmalı ve rapor vermelidir. Yöneticinin doğrudan kontrol edebileceği az sayısı kontrol alanı olarak ifade edilmektedir. Bir üste bağlı az sayısının artması geniş kontrol alanı, bir üste bağlı az sayısının az olması dar denetim alanı anlamındadır. Merkezileşme derecesi örgütte karar verme yetkisinin nasıl dağıtıldığına ilişkin bir kavramdır. Yetkinin üst yönetimde toplandığı yapılar merkezileşmiş, yetkinin tek elde toplanmayarak alt kademelere göçerildiği yapılar merkezileşmemiş örgüt yapılarını ifade etmektedir. Formelleşme derecesi bir örgütte işler görülürken önceden tanımlanmış, belirli, belirgin ilke ve yöntemlerin izlenmesi konusuna verilen ağırlığı ifade eder. Mekanik yapı, yüksek uzmanlaşma ve formelleşme, katı bölümleme, dar kontrol alanı, sınırlı bilgi ağı ve alt düzey çalışanların kararlara sınırlı katılımıyla sert ve sıkı biçimde kontrol edilen yapıyı karakterize eder. Organik örgütlerse yüksek derecede uyum ve esnekliğin olduğu yapılardır. Bir örgüt için uygun yapıyı seçmek, örgüt stratejileri, büyüklük, teknoloji ve çevrenin belirsizliği faktörlerine bağlıdır. Chandler yaptığı araştırmalar sonucunda belirli yapısal tasarımların özellikle belirli örgütsel stratejilerle çok iyi uyum sağladığını ortaya koyar.
Büyük örgütler küçük örgütlere göre çok daha uzmanlaşmaya, bölümlendirmeye, merkezileşmeye ve kuralla düzenlemeleri kullanmaya özen gösterir. Teknoloji açısından Woodward'ın araştırması ve diğer araştırmalar, örgütlerin yapılarını kullandıkları teknolojiye uyumlu hale getirdiklerini tespit eder. Son olarak çevre açısındansa bazı örgütler durağan ve basit ortamlarda çok az belirsizlikle karşı karşıya gelirken, bazı örgütler dinamik ve karmaşık çevrelerde oldukça fazla belirsizlikle karşı karşıya kalırlar. Örgüt yapıları geleneksel ve çağdaş olmak üzere iki temel gruba ayrılır. Geleneksel yapılar basit, işlevsel ve bölümlendirilmiş olmak üzere üç grupta incelenir. Basit yapı, düşük seviyede bölümlendirme, geniş çapta kontrol ve yetkinin tek bir kişi üzerinde toplandığı yapıdır. İşlevsel yapı, örgüt içerisindeki benzer veya ilişkili bölümleri bir arada toplayan bir yapılanma tipidir. Bölümlendirilmiş yapı ise örgütün farklı birer işletme gibi birimler halinde yönetildiği bir yapıyı anlatır. Çağdaş örgüt tasarımları, takım yapıları, proje ve matris yapıları, sınırları olmayan yapılar biçiminde 3 grupta toplanır. Takım yapıları örgütün yapması gereken tüm işlerin ekipler tarafından yerine getirildiği yapılardır. Proje yapıları yapısal olarak esnektirler ve türlü işlerin gerçekleştirilmesi için gerekli kaynaklar ve birimlerin bir proje yöneticisinin emir komutasına verildiği yapılardır. Matris yapılarda ise farklı departmanlardan uzmanlar bir proje yöneticisi tarafından yönetilen projelerde çalıştırılır. Sınırların olmadığı yapılar daha önceden tanımlanmış yapının dayattığı yatay, dikey ve dış çevre tarafından konulmuş sınırların olmadığı bir örgüt biçimidir. Sanal örgütler tam zamanlı çalışanlardan oluşan küçük bir grup ve ihtiyaç durumunda geçici olarak istihdam edilen uzmanlar tarafından ortaya konan projelerdir. Şebeke yani ağ örgütlerde ise projede yapılacak işin bir kısmını kendi çalışanlarıyla ve iş için gerekli diğer unsurları dış tedarikçileri kullanarak iş tamamlanır. Yığışım yani küme örgüt yapısının ise temel fikri şebeke örgütleriyle aynıdır. Yöneticilerin örgütsel tasarımları ararken mücadele ettikleri bazı zorluklar şunlardır: Çalışanları bir arada tutmak, öğrenen örgütler inşa etmek ve global yapısal sorunları yönetmek.
Kelime yapısı açısından örgüt bir varlığı, örgütleme ise bir eylemi ifade eder. Bu bağlamda örgüt, örgütleme sonucu oluşan yapıya verilen isimdir. Örgütleme ilkeleri, iş bölümü ve uzmanlaşma, bölümlendirme, emir komuta zinciri, kontrol alanı, merkezileşme merkezileşmeme ile formalleşmedir. Mekanik örgüt yapısı, katı ve sıkı kontrolün olduğu bir yapıdır. Organik örgütlerse yüksek derecede uyum ve esnekliğin olduğu yapılardır. Örgüt tasarımları geleneksel ve çağdaş olmak üzere iki grupta incelenir. Geleneksel örgüt yapıları kendi içerisinde basit, işlevsel ve bölümlendirilmiş yapılar şeklinde ayrılır. Çağdaş örgüt tasarımları ise takım yapıları, proje ve matris yapıları ile sınırların olmadığı yapılar şeklindedir. Bu programda işletmelerde örgütlemenin nasıl olduğu konusuna değinildi. Örgütleme kavramları, ilkeleri, yapısı ve tasarımı üzerinde duruldu. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi İşletme Yönetimi ders kitabının Örgütleme isimli 5. ünitesinde yer almaktadır.